Arkadaşlar kendi bestemi yapacağım. Aşkı anlatmaya kelime yetmez. Kalemler yazar da defterler bitmez. Kalemler yazar da defterler bitmez. Gitti yarim de geri dönmez. Anılar yaşanır ilk günkü gibi. Bir ateş yanıyor kalbimde şimdi. Bir ateş yanıyor kalbimde şimdi. Aşk anlatmaya söylemek yetmez. Güzelim gitti de hasreti bitmez. Her gün acı çekerim de bu bana yetmez. İlle kavuşmayı ister gönlüm. İlle kavuşmayı istiyor gönlüm. İlle kavuşmayı istiyor gönlüm.